Ben Hakan Kaan. Bugün sizlere son günlerde merak edilen Tomahawk füzelerinin özelliklerinden bahsedeceğim. Ses hızının altında uçmalarına rağmen çok uzun menzillere ulaşabilen Tomahawk füzeleri Amerikan ordusu tarafından tercih ediliyor. Alçak irtifada uçması ve düşük radar izi veren dizaynı sayesinde tespit edilmesi oldukça güç. Küresel konumlama sistemi G P S, dijital arazi eşleme ve karşılaştırma sistemi, varış zamanı kontrol ünitesi ve geliştirilmiş turbo motordan oluşuyor. Kara hedeflerini imha etmek için üretilen bu füze genellikle haberleşme merkezlerine veya askeri üslerde hava savunma sistemlerine karşı kullanılmakta. Tek bir Tomahawk füzesinin maliyeti bir nokta altmış milyon dolar, yani altı milyon lira civarı. Bu arada ek bilgi vermek gerekirse Tomahawk'lar Amerikan ordusu dışında sadece İngiliz ordusunda kullanılıyor. bin dokuz yüz doksan birdeki Çöl Fırtınası operasyonunda, bin dokuz yüz doksan üçte Ocak ve Haziran ayında Irak'ta, bin dokuz yüz doksan beşte Bosna'da ve bir yıl sonra yine Irak'ta olmak üzere çok defa kullanıldı. Bu beş harekatta toplam dört yüz füze fırlatıldı. Çöl Fırtınası operasyonunda iki yüz doksan füzeden iki yüz kırk iki tanesi tam isabet etti. Fakat Çöl Fırtınası operasyonu bin dokuz yüz doksan bir yılında yapıldı. O zamandan bu zamana tam yirmi altı yıl geçti. yirmi altı yıl içerisinde artırılmış vuruş kabiliyeti ve G P S güdümleme sistemi ile kullanılmaya başlandı. Tomahawk'ların yüzde doksanlık vuruş kabiliyetine erişebilmesini sağladılar. Geçtiğimiz günlerde Amerika'nın Suriye'yi bu füzelerle vurması oldukça manidar. Rusya'nın S dört yüz hava savunma sistemlerine yakalanmaması için mi bu füzeler kullanıldı ya da bu zaten danışıklı dövüş meselesi mi? Ya da bunlar birer savaş çanları mı? Tabii bu sizin yorumunuza bağlı. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.